Bu videonun altına yorum atan bir kişinin adını diğer videomda okuyacağım. Bu videonun kazananı ne yapayım oldu. Tebrikler. He bu arada abone ol yoksa jumpscare yersin. Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz en rezil rüsva FNAF teorileri olacak. Yani serimiz devam ediyor. Yaklaşık on beş tane boktan teori buldum. Hepsi birbirinden kötü. Şok mutasyonu geçirmeye hazır olun. Çünkü bu videodan sonra hayatınız eskisi gibi olmayacak. Biraz abartmış olabilirim ancak gerçekten normal hissetmeyeceksiniz. Halis mulis yerli FNAF kanalınız Querchex sunar. Birinci teori. William Afton üç bin yirmi üç yılına kadar güvenli odada mahsur kalmıştır. Yani bin yıl boyunca William dedem orada oturmuş. Bana gerçekçi gelmedi. Zaten gerçekçi olamaz da. Neyse. O kostümün bin yıl boyunca dayanması çok saçma. Muhtemelen böcekler tarafından yok edilirdi. Ayrıca daha da saçma bir şey var. Bu pizzacı nasıl yıkılmadı? Bizans suru mu oğlum bu? İllaki yıkılırdı. Hadi yıkılmadı diyelim. Bir zamandan sonra kendi kendine çökerdi. Yani tamamen boktan bir teori. Tamam, her şeyi geçtim. Bu William'ın acısı hiç mi tükenmedi? Sonuçta onu hayatta tutan şey acı. İlla ki bir zamandan sonra G G olurdu. Tüm bu elementler bu teoriyi videoya sokmaya yetti. Nereden tutarsan tut elinde kalıyor. İkinci teori. Henry katildi. Bu teoride oldukça saçma. Henry ne yapmış olabilir ki? Gelin cevabını vereyim. Teoriye göre Henry kendi kızını öldürmüş. Yani Charlotte'ın katili oymuş. Bu teoriyi nerelerinden çıkarttılar bilmiyorum. Charlie ölmeden önce arabadan inen kişi mor. E bu da William'ı temsil ediyor. Yani ortada Henry'e dair hiçbir şey yok. Kısaca FNAF seven bir kardeşimiz bunu arka tarafından uydurmuş ve olmamış. Umarım bir daha teori yapmaz. Üçüncü teori. Fnaf bir aslında William'ın rüyasıdır. Bu çok eski bir teori. O yüzden mantıklı olmasını zaten bekleyemeyiz. Ama yine de videoya koymak istedim. Bu teorinin şu anda gerçek olma ihtimali sıfır. Fnaf bire rüya diyelim. Bu diğer oyunlarla çelişiyor. William Afton'ın Springlock kazası geçirdiği minigame'e bakalım. William Fnaf bir pizzacısında animatronikleri parçalar ve ruhlar en sonunu kıstırır ve William'ın Springlock kazası gerçekleşir. Madem her şey bir rüya, o zaman Fnaf üç de rüya. Çünkü orada Fnaf bir pizzacısını görüyoruz. Animatronikleri görüyoruz. Bu yüzden Fnaf birin rüya olma ihtimali çok az. Neyse, lafı daha fazla dolandırmayayım. Boktan bir teori diyorum ve geçiyorum. Dördüncü teori. Bu teoriye göre Fnaf üçte Springtrap'in amacı bizi öldürmek değildir. Onun yerine bizden çıkış kapısını açmamızı istemektedir. Dışarıda tüttürüp geri gelecekmiş kendisi. Yani bu da saçma bir teori. Foxy iyi biri teorisini Springtrap'e uyarlanmış versiyonu diyebiliriz. Ufaktan teori çürütmece de yapayım.
Madem kapıyı açmamızı istiyor, neden bize ham yapıyor? Hadi bilim adamları bunu da açıklasın. Beşinci teori. Bu teorimize göre FNAF ikideki Puppet jumpscare attığında sol gözünün kenarında gizli bir göz gözüküyormuş. Bu teori zamanında popülerdi ancak pek de tutarlı değildi. Scott'ın her yere bir gizem katmayı sevdiğini biliyoruz ama buraya da değil. Ayrıca ben baktım, gözü göremedim. Ben mi körüm acaba? Beni aydınlatın arkadaşlar. Hem kanıtları da neredeyse yok. Yani sadece bir iddiadan ibaret. Saçmalık olaraksa orta saçma diyebiliriz. Altıncı teori. Sarı adam William Afton'ın karısıdır. Evet, böyle okuyunca biraz garip oldu. Bence saçma bir teori. Hem karakterin şekline bakacak olursak erkeğe daha yakın bir çizime sahip olduğunu görebiliriz. Ayrıca bu mini game'de sarı adam çok içtiği için Juniors mekanından atılıyor. O saatte bir kadının içmeye gitmesi çok saçma olurdu. Yani bu da boktan bir teori diyebiliriz. Yedinci teori. Michael Afton aslında evlatlıktır. Bu teorinin kanıtları var. Bu yüzden az da olsa tutarlı. Teoriyi yapan dostumuzun iddiasına göre William'ın Mike'ı sevmemesinin sebebi buymuş. Kanıt olarak ise FNAF Sister Location oyunundaki televizyondaki film gösterilmiş. Filmde şaka olarak Vlad isimli karakterin çocuğunun evlatlık olduğu söylenir. Bu da Mike'ın evlatlık olmasına bir atıf olarak gösterildiği iddia edilmiştir. İkinci kanıt olaraksa Fnaf filmi gösteriliyor. Fnaf filminde Michael William'ın oğlu değil. Elde kanıtlar olsa da bu teoride gerçek değil. Çünkü Michael sıkça William'la karıştırılıyor. Bunu FNAF beş oyununda açıkça görüyoruz. Bu da Mike'ın William'a benzediğini gösteriyor. Ayrıca televizyondaki programda Vlad isimli karakter çocuğu olduğunu reddetse de çocuğun bizzat ondan olduğu biliniyor. Yani bu teoride az saçma bir teori oluyor. Dokuzuncu teori. Bu da saçma bir teori. Teoriye göre Save Them mini game'inde William Afton elinde muz tutuyormuş. Bunu taşyana ekledim, ciddiye almayın. Onuncu teori. Bu teoriye göre William Afton aslında iyi biriymiş. William Afton'ın çocukları Tahtalı Köy'e göndermesinin sebebi kendi çocuklarının kaybını kaldıramamasıymış. Yani psikolojisi bozulmuş diyebiliriz. Tabi bu iyi biri olduğunu göstermiyor. Ayrıca William tüm çocukları yaşarken Charlotte'ı öldürdü. Yani bunun çolukla çocukla alakası yok. On birinci teori. Foxy aslında Darth Vader'mış. Şaka lan şaka. on ikinci teori. Bu teoriye göre FNAF evreninin gerçek katili sıkı durun Scott Cawthon'mış. Zamanında adı sıkça anılan bir teoriydi. Tabii ki de gerçek olmayan bir teoriydi. Hem çok saçma. Şimdi kısaca özetleyeyim. Scott Cawthon dediğimiz adam gerçekte yaşadığı şeyleri oyun yapmış. Kısaca kendisi katil. Evet, teori bu kadar. Çok bir detay yok. William'ın yaptığı her şeyi Scott'a uyarlayın, işte bu kadar. Yani gerçek hayat hikayesinden uyarlanmış diziler gibi. Ancak birazcık kuşbaşılı versiyonu diyebiliriz. Arkadaşlar ben bu videoyu bitirmek istiyorum. Daha fazla katlanamayacağım. Çünkü aşırı saçmalaştı. Serinin devamı için kanala abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Tabii keyfinize bağlı olarak. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.